Perakendeci işletmeler nasıl satış taktikleri uygularlar? Bu işletmelerin nasıl bir satış sistemi uygularlar? Yani bu satışları nasıl yaparak buradaki pazarlama sistemi içinde kendilerine yer bulabilirler? Bunları ne yapmamız gerekiyor? Bunları inceleyelim bu dersimizde. Şimdi perakendeci işletmelerin birçok satış yöntemi var. Daha doğrusu çok sayıda perakendeci işletme var. Yani işte damacana su satandan efendim işte bir takım katalogla ürün satanlara işte yani o kadar çok işletme var ki çok sayıda işletme var. Bunların satış yöntemleri nelermiş? Bakıyoruz, mektupla ya da katalogla satış yapıyorlar. İşte katalog üzerinden diyorlar, bak ben diyorlar işte bunu satıyorum, işte en çok katalogla satış yapan Avon. Hanım kızlarımız çok iyi bilirler. Avon kataloğunu alıyorsunuz. Katalogla satış yapıyorsunuz. İşte oradan beğeniyorlar. Beğendiği ürünleri ne yapıyorsunuz? Hemen sipariş veriyorsunuz. Size puan yazıyor. İşte size puan yazınca siz de oradan komisyon alabiliyorsunuz. Bak, katalogla satış yapıyorsunuz. İşte mektup gönderilebiliyor. Yığınla mektup gönderin. Sürekli mektup geliyor. İşte mektuplarla satış yapıyorlar. İşte diyorlar ki şunları alırsanız böyle, bunları alırsanız böyle. Çok sayıda reklam var bu konularda. Bir diğeri evlere satış yapılıyor. Su örneğin evlere getiriliyor. Günümüzde, bugünlerde işte virüs salgını dolayısıyla ne yapıyor? Yemekler evlere geliyor, yemek satıyor. Efendim diyor, alışverişinizi biz eve getirelim diyor. Bir diğer satış şekli pazarda satış yapabiliyorlar. Biliyorsunuz bizim laboratuvarımız neresiydi? Laboratuvarımız pazardı. Pazarda satış söz konusu oluyor. Turne usulüyle satış yapılıyor. İşte çeşitli konserlerde vesairede ne yapıyor? Turnelere veya işte maçlara satış yapılıyor. Otomatik makinelerle satış yapılabiliyor. Bu da yapılan satışlardan bir tanesi. İşte ne yapıyorsunuz? Makineden satın alıyorsunuz. Virüs dolayısıyla birçok okul buna döndü. Artık okul kantinleri yerine ne yapıyor? Makineler koyuyorsunuz. Parayı atıyorsunuz. Tıt tıt tıt. Havaalanlarında çok fazla var. Tıt tıt tıt. Oradan basıyorsunuz numaraya. İşte hangisinden ne istiyorsanız onlardan alabiliyorsunuz. Demek ki perakendecilik dediğiniz kavramlarda ne var? Bir sürü şekli var. İşte pazarda satış yaptığında işletmeler ne yapıyor? Bağırabiliyor. Efendim gel vatandaş gel diyor. İşte birinde efendim orada gösteriyor. En çok mesela satış şekillerinden çok güzel videolar var bu arada. İnceleyebilirsiniz. Vatandaş böyle çizgi çiziyor. Küçücük bir tane bir şey koyuyor. Ondan çizgi çiziyor böyle değişik şekillerle onu satıyor. İşte kalem satıyorlar. Yıllarca trenlerde, özellikle İstanbul'da çok yaygın arkadaşlar. Vapura biniyorsunuz, hemen size kalem satanlar, efendim kırtasiye malzemesi satanlar, işte kolonya satanlar, aklınıza ne gelirse vapurlarda çok fazla var. Orada satış yapan, onlar da bir işletme. Yani kişi olsa bile onu da bir işletme olarak, onu da perakendeci olarak ne yapmanız gerekiyor? Görmeniz gerekiyor. Demek ki bir perakendecilik dediğimizde ne var? Tüketici var ve tüketiciye ulaştıran bir zincirde perakendeci. Bir de toptancılar var. Peki toptancılar ne yapar? Toptancılar mesela perakendeci toptancı. Toptancı bir tane, iki tane, üç tane, beş tane değil. Yığın halinde ürünleri satan, sevk eden işletmelere biz toptancı işletmeler diyoruz. Yani şimdi 5 kilo un satmıyor, 10 kilo un satmıyor. Ne yapıyor? İki kamyonla satıyor. 5 kamyon, 8 kamyon, 12 kamyon, efendim 3 kamyon un gönder diyor. Kamyon, bakın dikkatinizi çekerim. Kamyonlarla ne yapabiliyor? Ürün satıyor. Bunlara biz toptancı işletmeler diyoruz. Ya da işte bir kamyon portakal satıyor, iki kamyon karpuz satıyor gibi. Bunlar tarım ürünlerini satıyor. Ya da işte çeşitli endüstriyel ürünlerde satan toptancılar olduğu gibi. Peki bu işletmeler, üç temel özelliği var bu işletmelerde. Bunlardan kendi nam ve hesabına ticaret yapanlar, bakın kendi adına ticaret yapanlar, kendinden sonra gelen işletmelere ürün satanlar var. Yani perakendecilere ürün satanlar var. Bir de bunlar tüketicilere satış yapmazlar arkadaşlar. Toptancı işletme dediğinizde doğrudan tüketicilere ürün satmazlar. Ya perakendecilere satarlar ya da aramalıysa işleyicilere satarlar. Örneğin buğday satanlar ne yapar? Buğday satanlar un fabrikalarına, yem fabrikalarına eğer satış yapıyorlarsa onlar nedir? Toptancı işletmeler olmaktadır. Şimdi toptancı işletmelerin tüketicilere satış yapmadıkları söylenmiş olsa da günümüzde bazı işletmeler ne yapmaktadırlar? Bunun Toptancı perakendeci işletmeler şeklinde de bir yapı var. Yani toptan sattığı gibi perakende de satabiliyor. Bu tür işletmelerde var. Şimdi bu işletmelerin üreticilere karşı toptancı işletmeler ne yapıyor? Büyük oranda mal alıyor. Büyük oranda mal aldığı için tabii ekonomik güçleri de büyük olması gerekiyor. Ekonomik güçleri büyük olmayan işletmeler bu büyük işte 5 kamyon mal gibi bir sistemi nasıl taşıyacaklar? Bunlar da sıkıntılı. Üreticilere karşı bu işletmeler bazı neleri vardır? Görevleri vardır üreticilere karşı. Mesela üreticilerin ürünlerine özen göstererek onların üreticinin ürününü satmasına yardımcı olurlar. Yani toptancı işletme diyor ki tamam diyor, sen üret diyor, sen ürünlerini bana sevk et, bana havale et, ben de buradan dağıtayım diyor. Dolayısıyla üretici ne yapıyor? Üretici hiç ondan uğraşmıyor. Üretici üretime odaklanıyor. Üretimi en iyi şekilde yapmak için uğraşıyor ve ürünlerini en iyi şekilde yapıyor. Bunu mesela yumurta tavukçuluğunda görebilirsiniz. Yumurta tavukçuluğunda ne yaparsınız? Üretici tavukların yumurtlamasına, yumurtaların toplanmasına, dizilmesine, yumurtaların kırılmadan işte ulaştırılmasıyla nedir? Sorumlu. Toptancı işletme ne yapıyor? Üreticilerden ürünleri, yumurtaları topluyor. Onları belirli bir miktara getirip işte belirli bir şekle getirip sevk edebiliyor. Dolayısıyla üreticiye karşı ne yapıyor? Yardımcı oluyor. Üreticinin ürününü daha kolay satmasına. İkincisi stok dengelemesine. Yani üretici de çok stok bulundurmuyor. Kendisi o stokların bir kısmını süspanse ederek yani ne yapabiliyor? Üreticiye yardımcı oluyor. Pazar, perakendeci işletme ve tüketici tepkilerine dair bilgileri topluyor. Dolayısıyla perakendecileri çok iyi biliyor. Perakendecilere böyle ürünlerin dağıtılmasını sağlıyor. Kendinden sonraki ticaret kurumları ile üretici işletme adına ilişki kuruyor. Yani perakendecileri de ne yapıyor? Ben diyor filan üreticinin ürünlerini satarak böyle bir yapı oluşturabiliyor. Üretici işletmenin fiziksel dağıtım faaliyetlerine katkıda bulunuyor. Bunun için stokları ne yapıyor? Üreticinin çok fazla stok tutmasına gerek kalmıyor. Üretici işletmelerin ürünlerinin Pazarda tutunmasına yardımcı oluyor. Tabii toptancı işletmeler, perakendeci işletmeleri de bazen perakendeci işletmeleri de ne yapıyor? Dengeliyor. Perakendeci işletmeleri ne yapıyor? Mesela ürün çeşitlerine göre uygun stoklar bulunduruyor. Perakendeci işletme gidiyor, diyor ki bana diyor işte 2 koli bundan, 3 koli bundan, bilmem şundan bir koli, hepsini söylediğinde bir sipariş veriyor. O siparişleri hemen perakendeci işletmeye veriyor. Yani perakendeci işletmenin istediği stokları rahatlıkla buna verebiliyor. Bunun için stok bulunduruyor kendinde. Pazar ve ürün konusunda perakendecilere bilgi veriyor. Bakın pazarda şöyle şöyle gelişmeler oluyor. Böyle böyle bilmem ne oluyor. Üreticilerde daralma oluyor diyor. Bak diyor üreticilerde ürün işte tavuklar mesela yumurta tavukçuluğunda işte diyor ki işte şu üreticilerin diyor işte 3 tanesinin tavukları diyor yumurtlaması azalacak diyor. Dolayısıyla diyor yumurtada bir arz azalması söz konusu olabilecek. Ona göre diyor istersen diyor fazla yumurta al diyebiliyor. Finansal tabii finansman sağlıyor perakendecilere. Perakendeci geliyor diyor ki ben diyor işte şu kadar ürün alacağım ama diyor benim diyor hemen o kadar param yok. Tamam diyor sen diyor al sattığında ödersin diyor. Ona da bir miktar finans sağlayabiliyor. Perakendecilere yönelik hizmetler yapıyor. Üreticilerin kendilerine sağlandıkları tutundurma yardımlarının bir kısmını da perakendecilere aktarıyor. Dolayısıyla üretici ve perakendeci arasında bir denge kuruyor. Ürünün rahatlıkla tüketicilere ulaşmasını sağlayabiliyor. Peki toptancılık çeşitleri var mı? Elbette toptancılar da çeşitleri söyleyebiliriz. Bunlardan bir tanesine bağımsız toptancılar diyebiliriz. Efendim satın alma merkezleri diyebiliriz. Bir de ortak tedarik kooperatifleri olarak sıralanabilir. Mesela bağımsız toptancılar kendi nam ve hesabına faaliyet yürüten toptancılara biz bağımsız toptancılar diyoruz. Satın alma merkezleri var mı? Var. İşte şeker fabrikalarına ne temin ediyor? Şeker pancarı alım merkezleri var. İşte o alım merkezlerini yönetenler, onlar da şeker fabrikasına yardımcı olabiliyorlar. Ya da ortak tedarik bağlamında kooperatifleşme yapabiliyorlar. İşte tedarik zinciri kurabiliyorlar. Efendim, Bakalım neler varmış. Fiziksel dağıtıma bakalım. Fiziksel dağıtım, şimdi dağıtım kanalları belirlendikten sonra bu ürünlerin üreticiden tüketiciye fiziksel olarak kim götürecek? Yani bir şekilde bunların ne olması gerekiyor? Gitmesi gerekiyor. Şu ürünü aldım. Bu ürün nasıl gidecek abi? Bu burada üretti bunu. Matbaa üretti bunu. Şimdi bu matbaanın ürettiği bu kitap ayracını nereye kadar gitmesi gerekiyor? Tüketiciye kadar gitmesi gerekiyor. Eğer tüketiciye kadar gitmiyorsa burada sıkıntı var demektir. İşte bunun yapılması gerekiyor. İşte bunun yapılması bu virüs salgını döneminde ne oluyordu? Tüketiciler gidiyordu, kendisi alıyordu. Şimdi perakendeciler ne yaptı? Sen gelme ben geleyim bağlamında bir değişim söz konusu oldu. Fiziksel dağıtımlarda başlıca 6 fonksiyon var. Birincisinde siparişlerin işlenmesi, siparişlerin yazılı hale getirilerek tüketiciye ulaştırılması. İkincisi yükleme boşaltma. Üçüncüsü taşıma, fiziksel olarak götürülmesi. Dördüncüsü stok kontrolü. Beşincisi müşteri hizmetleri ve altıncısı da depolama ve depo yönetimi, depolama yönetimi şeklinde ne yapabiliriz? Söyleyebiliriz. Yani 6 temel fonksiyon yapılıyor. Fonksiyonu işleyebiliyor fiziksel dağıtımda. Sipariş işleme ne oluyormuş? Bakalım onları. Siparişler çeşitli kanallarla tüketicilerden alınan bilgilerin, siparişlerin, işte yemek siparişi veriyorsunuz. Hemen yemek siparişlerini ne yapıyorsunuz? İnternetten verebiliyorsunuz. Efendim telefonla verebiliyorsunuz. Ya da bizzat giderek verebiliyorsunuz. Çeşitli yollarla ne yapabiliyorsunuz? Sipariş veriyorsunuz. Verdiğiniz siparişler o merkez tarafından fiziksel dağıtma ya da üretici işletmede ya da toptancı işletmede geliyor. Onu realize etme diye bir kavram var. Örneğin garsona diyorsunuz ki yemek söylüyorsunuz. Garsona söylediğiniz yemek gidiyor. O yemeği yapacak yere garson giderek işte şu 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 yemeklerden diye sipariş veriyor. Sonra o siparişi ne yapıyor? Fiziksel olarak getirip verebiliyor. Bu sipariş işleme gerçekten Çok kolay gibi görünen ama çok zor bir olay. Çünkü yanlış anlamamak gerekiyor. Siparişte tümünü dikkatle dinlemek gerekiyor. Küçük bir hata bazen müşteri kaybına neden olabiliyor. Neden olur mu? Olur. Sipariş veriyorsunuz. Varsayalım ki siz çölyak rahatsızlığınız var. İşte diyorsunuz ki glutensiz bir şey istiyorsunuz. Ama size geliyor glutenli bir yemek getirdiklerinde ne yapıyorsunuz? Diyorsunuz ki bu adamlar beni dinlememiş. Mesela bunlar gerçekten çok önemli. Sipariş işleme en güzeli lokantalarda yapılıyor değerli arkadaşlar. Lokantalarda mesela şimdi elektronik yapılıyor. Bizim üniversitemizde ne var? Alışveriş merkezinde, ya üniversitemiz restoranında Keykubat Köşkü'nde ne yapıyor? Keykubat Köşkü'nde orada alıyor. Hepsinin elinde birer tablet. Orada yemek listesi var. Yemek listesine göre efendim siz ne arzu ediyorsunuz? Şundan tık hemen veriyor. Orada siparişleri hemen yanınızda işliyor. Bazı yerlerde size şey veriyor, menü veriyorlar. Verdikleri menünün karşılığında ne yapıyor? Oradan siz seçiyorsunuz. Sizin seçtiğiniz menüye göre yine elektronik olarak işleyebildiği gibi kağıt üzerinde de işaret koyabiliyor. Bir işte çay içmeye gidiyorsunuz kafeye. Orada hemen size oradan adisyon fişi deniyor onlara. Adisyon olarak orada çarpı koyuyor. 2 tane çay içti, bir tane kahve içti vesaire gibi. Daha sonra o adisyon fişiyle, ona adisyon fişi deniyor. Adisyon fişiyle borcunuzu ödeyebiliyorsunuz. Sipariş işleme gerçekten basit gibi gelen ama zor bir iş değerli arkadaşlar. Siparişlerin alınması çok sıkıntılı. Bu konuda bizde bizim başımıza gelen bir olay yine anlatayım. Biz işte biliyorsunuz bir ara Domino's Pizza'da işte yarım saat içinde gelmezse biz diyor bunu bedava veriyoruz. Yani parasını almıyoruz. Yarım saat içinde biz pizzayı internet ortamından hemen oradan sipariş verdik. Tabii bekliyoruz, bekliyoruz, sipariş gelmiyor. Bekliyoruz, bekliyoruz, gelmiyor. Bir saat oldu. Aradık kardeşim ya nerede? Hani bizim pizzamız nerede? Efendim pizza gözden kaçmış. Yani o siparişin içinde gözden kaçmış. Bize efendim pizzanız hemen geldi. Lütfen para ödemeyiniz. Çünkü kendi hataları dolayısıyla bedava pizza yemiştik. Evet.
Yükleme boşaltma var. Yükleme boşaltma faaliyetleri <laughs> gerçekten çok zor bir işlem. Yani fiziksel olarak böyle basit gibi görün ama çok zor bir işlem. Mesela siz hiç 10 kamyon buğdayı boşalttınız mı? Ya da 10 kamyon buğdayı yüklediniz mi? Yani bunun un olarak yüklendiğini, boşaltıldığını düşünün. O bile ciddi anlamda bir ne vardır? Yükleme boşaltma faaliyetleri vardır. Ya da kumlar ya da çimento. Yani bunlar çok kolay işlemler değildir. Bunların bir yerden bir yere taşınması gerçekten zor bir işlemlerdir. Bunu alıyorsunuz, başka bir yere götürüyorsunuz. Mesela çimento, 2 kamyon çimento diyor. Ya da işte demir taşıyorsunuz. İşte inşaata demir taşıyacaksınız. İşte Karabük'ten aldığınız demiri daha Konya'da, işte Konya'nın bir ilçesinde, bir köyünde götüreceksiniz. O da zor bir işlem. Yükleme boşaltma faaliyetleri önemli. Tabii onlar boşaltılması da önemli. Mesela limanların en büyük özelliklerinden bir tanesi böyle şeyler var. Büyük vinçler var. Böyle alıyor o konteynerleri alıyor, yüklüyor. Hiç gördünüz mü? Lego oyuncak gibi o kocaman 20 tonluk, 30 tonluk konteyneri alıyor, böyle tutuyor. Dört köşe demirden konteyneri alıyor, gemilere yüklüyor. Onun için yükleme boşaltma diye bir kavram var değerli arkadaşlar. Tabii taşıma çok zor. Yani düşünsenize 5000, 6000 kilometre yol gideceksiniz. Siz buradan Kaşinan'ından havucu yüklediniz, Hollanda'ya gideceksiniz. Hadi bakalım Hollanda'ya kadar Kaşinan'dan yüklediğiniz havucu götüreceksiniz. Tabii zor bir işlem. Hem bazı ürünlerde çok daha zor. Hele zamanlı ürünler var. Bir de zamanlı ürünler. Tarım ürünleri genellikle zamanlı ürünler arkadaşlar. Bununla ilgili mesela Hollanda, yine Hollanda örneği verdik. Zamanımız az kaldı ama İsrail'de çiçek üretiliyor ama Hollanda'da satılıyor. İsrail'den her gün 2 kargo uçağı çiçek Hollanda'ya gidiyor. Hollanda'da satılıyor. Neden? Çünkü çiçek piyasasının sistemi Hollanda'da işliyor. Hollanda oradaki çiçeği tüm dünya pazarlarına ne yapabiliyor? Sunabiliyor. Bu nedenle bakın uçakla çiçekleri ne yapabiliyorsunuz? İsrail'den uçak Hollanda'ya gidiyor. Her gün 2 tane uçak gidiyor.
Efendim, stok kontrolleri de çok önemli. Depolar, büyük antrepolar, depolar yani var. Bu talebe göre depoların varlığı çok önemli. Mesela Türkiye'de limon depolaması daha çok ne oluyor? İşte Kapadokya bölgesinde orada doğal depolarda ne yapılabiliyor? Limonlar depolanıyor. Biz ona ne diyoruz? Yatak limonu diyoruz mesela. Yatak limonu, limonun üretilmediği zamanlar, limonun olmadığı zamanlar, yaz dönemlerinde ne yapıyor? Limon geliyor. Nereden geliyor? Yatak limon bu diyor. Yatak limon nereden? Kapadokya'daki doğal mağaralardan yapılan depolama faaliyetleri. Müşteri hizmetleri, evet, müşteri hizmetleri. En sorunlu, en sıkıntılı olan konulardan bir tanesi de müşteri hizmetleri. Müşteri hizmetlerinin doğru işlemesi, doğru işlemler yapması, müşteriden gelen siparişler, sorunlar, dertler, sıkıntılar, her tür iletişim, müşterilerle iletişimi sağlamak gerekiyor. Tabii depo yerlerinin seçimi, lojistik diye bir kavram var. Lojistikte optimalizasyon var. Her bir işletmenin, yani depoların en uygun yerlerinin nereden olması. Bunu en güzel şeker pancarında görüyorsunuz. Şeker pancarında alım merkezleri var. Şeker pancarı alım merkezleri, çünkü şeker pancarı hacimli bir ürün. %16'sında 17'sinde ne var? Şeker var. Pancarı düşünsenize, 100 kilo pancar alıyorsunuz. İçinden 16-17 kilosunu alıp geri kalan 84 kilosunu ya da 83 kilosunu geri götürüyorsunuz. Bakın. Yani içinden 16-17 kilosunu geri götürüyorsunuz. Bu tabii bunun için optimizasyon yapmanız gerekiyor. Yerleri ona göre, alım merkezlerini ona göre belirlemeniz gerekiyor. Değerli arkadaşlar, dağıtım bahsini de bu şekilde tamamlamış olduk. Yeni bir konuyla sonraki hafta derslerimizle devam edeceğiz.